Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu silahın kötü adamlara merhameti yok. Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak.
Toplan!
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Toplan!
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
İlk kan.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Toplan!
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder. Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Hedefe kilitlenildi. O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi.
Ye kafana! Atışım her zaman hedefini bulur.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Annem bu şehir için canını feda etti. Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım. Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Toplan! Düşman katledildi. Geri çekil. Toplan!
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Düşman katledildi. Seri katil.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Takım arkadaşın katledildi.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
İyi oyundu.
Ye kafana! Sakın beni hafife alayım falan deme. Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Kana susamış.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Toplan!
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak. İşte şimdi korkmalılar.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Anlaşıldı.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün?
Durdurulamıyor. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Ezip geçti. Düşman katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Rakipsiz. 2'de 2. Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı.
Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Efsanevi.
Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Düşman katledildi. Geri çekil. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Ulti kullanıma hazır.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hedefe belirlendi.
2'de 2. Bir düşmanı katlettin.
Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen?
Bir kuleyi yıktın. Toplan. Zafer.